ceisareti.com tarafından hazırlanan CE işareti bilgilendirme sunumlarına hoş geldiniz. Sunum 5. 6 adımda CE işareti. 1. Ürüne uyumlu standartları ve direktifleri tanımlayınız. 2. Ürüne özgü özellikleri belirleyiniz. 3. Bağımsız uygunluk denetlemesinin onaylı kuruluş tarafından yapılıp yapılmayacağını belirleyiniz. 4. Ürünün testi ve uygunluğunu kontrol ediniz. 5. Gerekli teknik dokümanları düzenleyiniz ve ulaşılır hale getiriniz. 6. EC uygunluk beyanı ve CE işaretini ürüne ekleyiniz. 1. Ürüne uyumlu standartları ve direktifleri tanımlayınız. Ürünün yerine getirmesi gereken önemli gereklilikler, yani güvenlik ve benzeri gibi Avrupa Birliği sayesinde harmonize edilmeli ve direktiflerde genel koşullar düzenlenmelidir. Harmonize Avrupa standartları, detaylı teknik terimleri ve önemli gereklilikleri ifade etmek amacıyla yürürlüğe girmiştir. 2. Ürüne özgü özellikleri belirleyiniz. Ürünün harmonize standartlara tam uyumlu olarak değerlendirilmesi, ürünün ilgili gerekliliklerle uygunluğunun bulunduğunu farz etmek olarak da nitelendirilebilir. Harmonize standartların kullanıp kullanılmayacağı kişiye bağlıdır. 3. Bağımsız uygunluk denetlemesinin onaylı kuruluş tarafından yapılıp yapılmayacağını belirleyiniz. Onaylı kuruluşun denetlemesi tüm ürünler için zorunlu değildir. Bu kuruluşlar ulusal otorite tarafından yetkilendirilir. Komite tarafından resmi olarak onaylanır ve NANDO yani New Approach Notified and Designated Organization'ın veri tabanına kaydedilir. 4. Ürünün testi ve uygunluğunu kontrol ediniz. Ürünü test etmek ve ürünün Avrupa Birliği yasalarına uygunluğunu kontrol etmek üreticinin sorumluluğudur. Prosedürün bir parçası genel kuralı risk değerlendirmesidir. 5. Gerekli teknik dokümanları düzenleyiniz ve ulaşılır hale getiriniz. Teknik dosya, ürünün ilgili gerekliliklere uyumunu değerlendirmek ve risk değerlendirmesi yapmak amacıyla üretici tarafından direktifler göz önünde bulundurularak hazırlanmalıdır. Avrupa Birliği uygunluk bildirimi ile beraber teknik dokümantasyon uygun ulusal otoriteye sunulmalıdır. 6. EC uygunluk beyanını ve CE işaretini ürüne ekleyiniz. CE işareti Türkiye veya EEA, European Economic Area içerisinde üretici ya da yetkili temsilci tarafından ürüne eklenebilir. Ürüne veya veri tabanına eklenirken yasal format görünürlüğüne, yasallığına ve kalıcılığına dikkat edilmelidir. Ürün kontrol aşamasında onaylı kuruluş denetimi yapıldıysa kimlik numarası görünür olmalıdır. Avrupa Birliği uygunluk beyannamesini hazırlamak ve imzalamak üreticinin sorumluluğundadır. Böylece ürünün istenen özelliklerle örtüştüğünü beyan etmiş olur. Hepsi bu. CE işareti ürününüz markete sunulmaya hazır.